İsviçre'nin Zürih kentinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı ve Türk bayrağını hedef alan provokasyonlar düzenlendi. Provokatif eylemler nedeniyle İsviçre'nin Ankara Büyükelçisi Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatılması ve faillerin tespiti istendi. Ankara'nın duyduğu rahatsızlık iletildi. Erdoğan'ı hedef alan bu saldırının kabul edilemez olduğu vurgulandı. Bu tür saldırılara müsaade edilmemesi gerektiğinin altı çizildi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz çirkin saldırıyı lanetledi. Yılmaz, İsviçre makamlarını sorumlu davranmaya ve bu olaylar karşısında gereğini yapmaya davet ediyorum dedi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da terör örgütü P K K yandaşlarının eylemlerine izin veren İsviçre makamlarını hukuka uygun hareket etmeye davet ediyorum dedi. İletişim Başkanlığı açıklamasında da alçak eylem şiddetle kınandı. Saldırının hiçbir şekilde kabul edilemez olduğu vurgulandı. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik de çirkin saldırıyı lanetledi. İsviçre makamlarının alçak eyleme göz yummasını şiddetle kınıyoruz. İsviçre makamlarını terörle ve nefret suçlarıyla mücadele konusunda kararlı olmaya davet ediyoruz açıklamasını yaptı.